Bugün doğrusal talep fonksiyonlarında esneklik hesabını anlatacağız. Doğrusal talep fonksiyonları burada da görüldüğü gibi Q eşittir A eksi B P şeklinde ifade ediliyor. Burada A terimi sabit terim, B ise bu fonksiyonun eğimini veriyor. Tabi işaretiyle beraber bu fonksiyonun eğimi eksi B diye söyleyebiliriz. Örnek olarak Q eşittir kırk eksi iki bölü üç P'yi ele alalım. Bu fonksiyonun grafiği de yan tarafta çizilmiş durumda. Gördüğünüz gibi Q ekseni kırk, eğimi ise iki bölü üç yani kırk bölü altmış olarak verilmiş durumda. Şimdi böyle bir formül verildiğinde nokta esneklik formülünü yazıyoruz şimdi. Nokta esneklik formülü eşittir eksi B yani fonksiyonun eğimi çarpı P bölü Q. Şimdi bu verdiğimiz örneğe göre bir çözüm yapalım. Problemimiz şu şekilde verilmiş bize. P eşit kırk beş iken esneklik nedir? Şekilde de kırk beşin olduğu yere bakacaksınız aslında. kırk beşin olduğu yerde de Q'nun değerinin on olduğunu görüyorsunuz. Ama biz bunu hemen fonksiyonda P kırk beşi yerine koyarak Q'yu bulalım. Çünkü her zaman şekil olmayabilir önünüzde. O zaman ne yapıyoruz şimdi? Q eşittir diyeceğiz. kırk eksi iki bölü üç çarpı P'nin yerine kırk beşi yazacağız. Bu işlemi yapıp sadeleştirirseniz buradan Q eşittir on bulacaksınız. Grafikte de gördüğünüz gibi. Şimdi Q eşittir on iken P de kırk beş olduğuna göre esneklik formülünü hemen uygulayalım. Esneklik eşittir eksi B diyor. Eksi iki bölü üç çarpı P'nin yerine kırk beşi yazdık. Bölü Q'nun yerine onu yazdık. Buradan da bunun sonucu eşittir eksi üç olarak çıkar. Dolayısıyla esneklik eşittir eksi üç bulduk. Bu bulduğumuz sonuç bizim üç birden büyük olduğuna göre mutlak değer olarak o zaman sonucumuza göre bizim elimizde bu fiyat düzeyinde esneklik esnek çıktı. İktisatta bazen Q ile P'nin yerleri değiştirilerek ters bir şekilde verilebilir. Böyle olduğu zaman bizim elimizde ters talep fonksiyonu var demektir. Ters talep fonksiyonunda P sol tarafta, Q sağ tarafta yer alıyor. Bu fonksiyonu da ifade edersek A eksi B çarpı Q şeklinde. Örneğimize göre de mesela P eşittir altmış eksi üç bölü iki Q diye yazabiliriz bunu. Aslında bu fonksiyon yukarıdaki fonksiyonla aynı, sadece P cinsinden yazılmış durumda. Eğer bize fonksiyon ters talep fonksiyonu olarak verildiyse o zaman esneklik formülünde ufak bir değişiklik yapacağız. Yukarıdaki fonksiyonda eğimi kullanmıştık ama şimdi eğimin tersini kullanacağız. Dolayısıyla eksi bir bölü B yazacağız. Diğer kısım aynı, P bölü Q. O zaman nokta esneklik formülümüzde bizim esneklik formülümüzde ufak bir değişiklik yaptık. Bu formülü kullanarak hesaplamamız lazım eğer ters talep fonksiyonu varsa elimizde. Şimdi soru: P on beş iken esneklik nedir? Yukarıdaki grafiğe göre P on beş iken esneklik nedir diye soruyor. Aslında şekilde görüyorsunuz on beş iken Q otuzmuş ama gene biz bunu fonksiyonda çözelim. Şöyle yapalım aslında. Ee, örneğimizdeki problemi hemen P eşit altmış eksi üç bölü iki Q yazıyor. Hemen biz buraya on beş eşittir altmış eksi üç bölü iki Q'yu yazacağız. Buradan Q'yu çözmemiz lazım. Ne yaparız? Eksi üç bölü iki Q'yu eşitliğin sol tarafına alırız. Buraya üç bölü iki Q olarak geçer. Burada altmış vardı sağ tarafta. on beşi de sol tarafa eksi on beş olarak alırsak burası eşittir kırk beş çıkar. Dolayısıyla her iki tarafını bunun üç bölü ikiye bölerseniz Q eşittir kırk beş çarpı iki bölü üç olur. kırk beş çarpı iki bölü üçün sonucu da otuz çıkar. Yani Q'yu otuz bulmuş olduk. P de on beş idi. Problemde bize verilen. Şimdi esneklik formülü, yani şurada gördüğünüz esneklik formülünü kullanarak rakamları yerine koyacağız. Hemen buraya yazdık. Eksi iki bölü üç çarpı on beş bölü otuz. Bunu da yaptığınız vakit eşittir eksi bir bölü üç çıkar. Eksi bir bölü üç de birden küçük bir rakam olduğuna göre o zaman bizim elimizdeki esneklik nasıl bir esneklikmiş? İnelastik. İnelastik bir esneklikmiş. Bu şekilde de esnekliği bulmuş olduk. Şimdi yukarıdaki şekle giderek sonuçlarımızı yerleştirelim. Fiyat kırk beş lirayken tam şu noktada elastikiyetin değeri üç bulmuştuk. Fiyat on beş lirayken tam şu noktada esnekliğin değerini bir bölü üç bulduk. Bu şekilde çözümleri yapmış olduk.
Tabii fiyat otuz iken de Q yirmi olduğuna göre, bu tam orta noktası olduğuna göre bu orta noktada esneklik eşittir bir. Bunu derslerimizde de anlatmıştık. Burada çözmeye bile gerek yok yani. Orta noktada esneklik her zaman bire eşittir. Dolayısıyla şimdi bu şekle baktığınızda hani kırk noktasından yukarıya doğru gittikçe esneklik rakamları büyüyor. Şu köşe noktasında esneklik sıfır büyüyor ve en son şu noktada da sonsuz oluyor esneklik. Bu şekilde bu şeklimizi de hatırlamış olalım.